Mollanın başına giydiriyorlar şapkayı, şeyi gönderiyorlar. Nusayri işte dedesi gibi orada şey yapıyorlar, konuşturuyorlar. Yani bu Suriye-İran ilişkileri çerçevesinde de onu düşünmek gerekiyor aslında. İran'ın o şeylik tabii yani öyle düşünmek gerekiyor. İkincisi şey konusu hocam. Yani bu mezhepleri anlama konusunda. Şimdi modern ilimle birlikte işte beşeri ilimler, tabi ilimler doğal olarak bakışımızı ilim adamı olarak değiştiriyor tabii ki. Yani modern dünyada işte yöntemler biraz daha farklılaşıyor. Ama geçmişte mesela işte bir Şehristani örneğinde burada cifr ilmi var, cebir ilmi var. Belki işte o Ali'nin dediği meseleye geldiğimiz zaman bunları da tekrar böyle mezhepler tarihçileri de bunlara da biraz belki ilgi duyarsa belki bazı şeyleri anlamada daha çok faydalanmış oluruz gibi geliyor bana. Yani bu belki biraz şeydir, aykırı bir öneri gibidir ama yani klasiğe dönme gibi ama ben bunları önemsiyorum hocam. Yani bu ezoterik grupları özellikle anlamada bunları yani cebirle ne alakası var şimdi bir sosyal bilimcinin ama geçmişte vardı. Yani bu insanlar bunlar üzerinden yola çıkarak bazı iddialarda da bulunmuşlardır. Yani en azından alternatif böyle bir denemeler de çıkması gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani bir engelleyen var mı böyle bir iş yapmanı?
<laughs> Ya duyuruyorum hocam, yani böyle bir denemeler bile olabilir diye düşünüyorum en azından genel bazında.
Evet.
Bu kadar hocam.
Evet. Evet.
Teşekkür.